Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Yine bir Roblox kaçış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Roblox merkezinden kaçacağız, görüyorsunuz. Böyle bir merkezdeyiz arkadaşlar. Bilgisayarlar var burada. Burada kutular var. O, bu ne acaba? Her neyse, hadi gidelim buradan. Sanırım bu kapının kilidini açmak için burada bir anahtar var. Anahtarı bulmamız gerekiyor. Hadi bulalım. Bakalım nerede anahtar? Aha, işte buldum. Hıp. Hehe, tamam, aldım. Hadi aç. İşte açtım. Ne kadar karışık. Evet, çok karışık. Oo. Kahve dökülmüş buraya. Ah. Son anda yetişemedim. Neyse. Bir daha zıplayacağım hadi. Koltuk. Hop. Hop. Tamam. İş yerinde zor mu? Oo. Bir bilgisayara bir duvara gidiyorlar. Şuna bakın. Geç. Tamam. Tamam. Geç. Tamam. Kapıya geldik. O yok, bu asansörmüş. Hadi inelim bakalım. Aa yok, yukarı çıkıyoruz. Hadi bakayım. Çıkalım yukarı. Burada da adam var. Ne yapmış? Oo. Bırakılan kağıt işi. Ah, kağıtlar düşüyormuş. Ay, hızlı geçmem gerekiyor oradan. Hadi bakayım. Hop. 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 Hıp. Ha, hıp. Ne? Tamam, geçtim. Ha, tamam. Havalandırmadan geçtim. Ay, burası çok dar. Hiçbir şey göremiyorum. Heh, böyle daha iyi oldu. Tamam, burada çıktım. Işıklar sönüyor. Ne yapacağız burada? Ben bir şey anlamadım buradan ya. Allah Allah. Allah Allah, ne yapmam gerekiyor burada? Ha, sırayla gidiyormuşuz. Anladım, tamam.
Ah tamam. Işıklar gitti. Elektriği kestik. Şimdi nereden gideceğiz? Ha? Bak bunlara yakalanmayalım. Nereden geçeceğim ben? Ha tamam. Aa, yok. Allah Allah. Dur bir saniye. Ha tamam geçtim. Yukarı çıkacağız şimdi. Aa! Ay ödüm koptu. Ay. Ah. Ay. Ay çok korktum. Nasıl çıkacağım buradan şimdi? Ay. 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 Ay arkadaşlar korktum. <laughs> Yüreğime inecektim az kalsın ya. Ay. <laughs> Neyse tamam. Ya hiç sevmiyorum labirenti ya. Ay nasıl çıktı bir anda gördünüz değil mi? Nasıl korktum ya. Beklemiyordum böyle bir şey. Ay. Of. Nasıl çıkacağız buradan? Dur bir saniye. Labirent de olmasa keşke. Yolları bulmak ne kadar zor arkadaş. Hah buldum nihayet. O hayır, alarmları kapatmışız gibi görünüyor, dikkatli ol. Ay. Bunlar hareket ediyor, dikkatli olmam gerek. Ay olamaz. Nasıl değdim ama ya. Ay. Ay gelme gelme. Gelme, geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Eyvah araya sıkıştım. Aa, olamaz. Eyvah buradan nasıl geçeceğiz? Hayır. Hayır ya, of yine yandım. Hadi ama. Hayır. Geçeyim. Geç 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 hadi. Oh be geçtim nihayet.
Oo, lazerler. Hadi açıl kapı. Güvenlik sistemi. Ay dur. Bunlar da hareket ediyor ya. Ay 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 ay. Aa. Hop. Hayır. Aa, değdim ama yanmadım. Ha. Ay. Bunlar bana bakıyor ya. Bilgisayarını bul ve programı sızmayı dene. Bilgisayar. Ha, buradan mı gideceğiz? Ha tamam. Tek çıkış yolu. Oo. Ha tamam. Geç hadi. Geç. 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 Ha tamam. Nihayet. Soğuk ACS. Ha her neyse hadi. Ah be. Hadi. Ah. Hangi havalandırma doğru? Bu değil. Bu havalandırmalardan birine gireceğiz herhalde. Burada da varmış. Ay yok, bunlar değil. Şu mu? Bu da değil. Bence şu. Heh tamam, buldum. <clears throat> Kutu atlama. Hadi bakayım. Hadi. Ah ah be. Neyse dur. Hadi. Tamam. Oh, hayır. Polisler ateş ediyorlar. Buradan dikkatli geçmem gerek. Dur, nereye gideceğim? Polisler ateş ediyor bize. Ha, tamam buradan. Hadi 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 hadi. İşte geçtim. Hayır. Nasıl geçeceğim buradan? Allah Allah. Ha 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 ha.
Aa, buradan geçilmiyor. Ay kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ateş ediyorlar ya. Ha, şuradan mı gideceğiz? Yok. Bir saniye ya. Dur dur, hayır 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 hayır. Ha, ay, şuraya gir. Burada da bir şey yok. Ha, ha tamam. Buradan gidebilirmişiz. Oh be. Parıltılı kanalizasyon. Ey. Hadi. Ah, fare. Hum. Hop, hop. Kırık borular. Üzerinden mi atlayacağım? Hı. Hadi. Hop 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 hop. Evet. Guay slime. Ne? Ne? Bu ne? Ahtapot kolu mu bu? Kararlı borular. Ah, son. Ve işte bitirdik. Uhu. Dur dur dur. Dur bir saniye şöyle. Şöyle merdiven yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzdan burada sona geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Bay bay.